Merhaba arkadaşlar, sevgili Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan severler, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim'den bugünkü videomuzda bakın neler anlatıp neler söyleyeceğiz. Oyuncu Sıla Türkoğlu Redut gazetesinin dergisinin Haziran sayısı e, konu oldu. Sosyal medyada herkesi şaşırttı. Sıla Türkoğlu'nun dergide verdiği röportajlar ve Emanet dizisi hakkında, Halil İbrahim Ceyhan hakkında söyledikleri de dikkat çekti. Başarılı oyuncu Sıla Türkoğlu e, verdiği röportajı ile herkesin gönlünü fethetmeyi başardı. Harika fotoğrafları ve harika paylaşımları ile Sıla Türkoğlu'ndan yeni haberler ve yepyeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Oyuncunun her yeni haberi ve yeni paylaşımı için bizleri takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni videolarda, yepyeni paylaşımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.